Bundan 150 yıl önce dünyada ortalama ömür 45-50'ler arasındaydı. Ama şimdi TÜİK'in daha 2023 istatistikleri yeni yayınlandı. Türkiye'de kadınlar için ortalama ömür 80, erkeklerde 77. Bayağı bir artış var. Amerika istatistiklerine baktığımız zaman kadınlarda 88, erkeklerde 82. Yani ortalama ömür. Ve Dünya Sağlık Örgütü de gençlik, orta yaşlık ve yaşlılık dönemlerini artık yeniden tanımladı. 60 yaşına kadar herkes genç. 60-80 arası orta yaş, 80'den sonra yaşlılık başlıyor. Yani 60 yaşına geldim artık ben yaşlandım diye bir olayı kabul etmiyoruz. 60 yaş hala genç diye kabul ediliyor. 63'seniz orta yaşa girdiniz. Bu sınıflama bile bize insan ömrünün uzadığını gösteren bir olay. Kadınlar için önemine geldiğimiz zaman menopoz yaşı çok kritik bir yaş. Ortalama menopoz yaşı 50. Bundan 100 yıl önce kadınlar menopoza girdikleri zaman vefat ediyorlardı. Ama şimdi menopozdan sonra bir 30 yıl daha var önlerinde. 50 yaş menopoz, ortalama yaş 80. Bir 30 yılı menopoz sonrası dönemde geçirmek zorundalar. Bu durumda da menopoz sonrası dönemi nasıl aktif, nasıl verimli, nasıl sağlıklı geçireceğimize bakmamız lazım. Bu longevity konularının yanında menopoz sonrası dönemde de sağlıklı olmakla ilgili araştırmalar çok önem taşıyor.